Efendim devam ediyoruz. Bu bölümde bize e, bir başka kıymetli konumuz daha katılıyor. O da tabii e, çevrim içi olarak katılıyor. Onu da söyleyeyim. Az evvel bahsetmiştim. E, Doktor Haldun Solmaztürk, emekli Tuğgeneral. E, efendim merhabalar, hoş geldiniz.
<clears throat> Merhabalar, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz efendim, sağ olun katıldığınız için. Biz az evvel daha reklam arasına gitmeden evvel Çin'den gelen bir açıklamadan bahsetmiştik. Bu açıklamanın biraz içeriğinden de bahsedelim. Bu Ee, Şangay İşbirliği Örgütü'nün e, hükümet başkanları ya da hükümet e, ya da devlet başkanları konseyinin yirmi ikinci toplantısını gerçekleştiriliyor Bişkek'te. Oradaki Çin e, Başbakanı'nın sözleri, e, toprak bütünlüğünü, ulusal onurunu koruma konusunda İran'ı sıkı bir şekilde destekleyecektir Çin diyor. İran'a dışarıdan yapılacak bir müdahaleye de şiddetle karşı çıkacaktır diye de eklemiş. Li Qiang'ın sözleri böyle. Dolayısıyla bu sözler hani evet yani kullanıldığı yer, söylendiği yer vesaire bu açıdan düşünecek olursak e, yani acaba ne kadar ilgili olabilir bu savaş ortamıyla denilebilir belki ama vallahi her şeyin her şeyle ilgisi olabilir mi diye de bir soru işareti koymak lazım. İran'a ilişkin bir söylem. İşte İran'ın eğer bu çatışmaya çekilme isteği varsa çeşitli aktörler tarafından belki bunun bir ön alma amacı taşıyor olabilir mi diye böyle bu çok ciddi bir açıklamadır diye özellikle e, altını çizerek bir e, araya, reklam arasına gitmiştik. Efendim e, sizin bu konuyla ilgili eklemek isteyeceğiniz bir şey olabilir mi şu anda?
Evet, yani benim de aklıma bazı şeyler geliyor tabii.
Hı.
Önce şunu ifade etmek isterim. E, bu tür beyanları, bu tür açıklamaları kim, kimin yaptığı, yani hangi devlet adına yaptığı önemli.
Hı hı.
Örneğin Amerika, Rusya, Çin, İngiltere gibi ülkelerin e, devlet temsilcilerinin yaptığı açıklamalara e, farklı e, bak, bakmak gerekir. Örneğin Türkiye gibi ülkelerin e, temsilcilerinin yaptığı açıklamaları da daha farklı bakmak gerekir. Şunu söylemek istiyorum. İlk grup, yani büyük devletler için dış politika ulusal çıkarlar doğrultusunda yürütülür. Öyle planlanır, öyle icra edilir, öyle gözden geçirilir. Türkiye gibi ülkelerde bu tür beyanlar, yani dış politikaya ilişkin beyanlar daha çok öncelikle ağırlıklı olarak iç politikaya dönüktür.
Hı hı.
Şimdi sizin sorunuz Çin'le ilgili olduğu için o, o bağlamda ben de tabii cevap vereceğim. Ee, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada bir düzen kuruldu. Yani büyük çalkantılar yaşandı. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan başlayarak ara dönem aslında savaşın devamıydı. Sonra İkinci Dünya Savaşı başladı, bitti. İşte ellili yıllara gelindiğinde yeni bir düzen kurulmuştu. O düzen aşağı yukarı işte elli yıl kadar devam etti ana hatlarıyla. Ee, sonra o düzen o düzen yıkıldı.
Her ne kadar seksen dokuzda duvar yıkıldıysa da, yani Varşova Paktı ve Sovyetlerin e, ortadan kalkması ve işte Almanya'nın birleşmesi, tabii doksan dokuz yılında bir kırılma yaşandı. Bu kırılma Amerika'nın kendi ulusal çıkarlarını korumak için uluslararası hukuka artık uymayacağını açıktan deklare etmesiyle yaşandı bu kırılma. Kosova üzerinden Sırbistan'a büyük bir saldırı yapıldı. Hatta o zaman Çin Büyükelçiliği de vurulmuştu. Dolayısıyla doksan dokuzdan bugüne, seksen dokuzdan da başlatabilirsiniz. Dünyada yeni bir düzen kurulmasının sancıları yaşanıyor. Yeni bir düzen kurulması için. Şimdi bu yaşadığımız bu olay bence bir kırılma. Katalizör de diyebilirsiniz. Yeni bir düzene gidişte bu katalizör etkisi onu hızlandırıcı olacak. Bundan herkesin aldığı dersler var. Şimdi bunlar birbiriyle ilintili mi dediniz? Kesinlikle ilintili. Yani Ukrayna'da olan, Çin'in beyanları, Tayvan'da olan, Uzak Doğu'da olan, Orta Doğu'da olan, Avrupa'da olanlar, bunların hepsi, hepsi birbiriyle ilintili. Bakınız şu anda, yani işte yani bugün biz konuşurken şu anda olan bir şey söyleyeceğim. Ee, Amerikan Başkanı Biden e, Kongreden yüz beş milyar dolarlık bir pakete onay istedi. Bu pakette altmış milyar dolar Ukrayna'ya e, desteklemek için ayrıldı. altmış milyar dolar. Bu çok büyük bir para. Bugüne kadar yaptıkları çok büyük yardımlar yaptılar. Tümü kırk milyar dolardı zaten. Şimdi bunu da aşan bir yardım miktarı, altmış milyar dolar gibi böyle çok büyük bir talepte bulundu. Ha, İsrail'e de yardım paketi var. E, pakette İsrail'e de yardım e, grubu var. O da on beş milyar dolardan biraz daha düşük. Yani ki örneğin Tayvan, yani Tayvan tabii hani Çin'in e, hükümran olduğunu iddia ettiği, hani Formosa veya Milliyetçi Çin olarak bilinen yer, yani o bölgedeki, yani Çin'den başladığı için sorunuz. Bakın oraya da ayrılan para var. Yani Amerika dünyayı bir bütün olarak görüyor. Yani Ukrayna'daki, Filistin'deki, Tayvan'daki ve diğer bölgelerdeki gelişmelerin hepsi birbiriyle ilişkili olarak görüyor. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Yani belki ilgisiz gibi gelir de yani, yani bahsettiğimiz büyüklükleri doğru anlamak için bu örneği vereceğim. Şimdi bizde de bir biz kayıp olan bir yüz yirmi sekiz milyar dolar var biliyorsunuz. yüz yirmi sekiz milyar dolar.
Bakınız, demek ki o kaybolan para ne kadar büyük bir paraymış. Bakın bugün, bugün dünyanın geldiği bu kriz ortamında Amerikan başkanının kongreden istediği ki hani onun da tabii kaynakları sınırlı Amerika'nın da ama netice itibariyle dünyada en fazla kaynağı olan ülke. Bu kritik durumda, bu kriz durumunda istediği yüz beş milyar dolar. Bizim o zaman kaybettiğimiz, nereye nasıl gittiğini de kimse bilmiyor. Herhalde bir gün ortaya çıkacaktır. yüz yirmi sekiz milyar dolar. Uzun lafın kısası, bir kırılma yaşıyoruz. Şu anda e, Filistin'de olan biten bir katalizör, katalizör etkisi yapacaktır. E, beyanlar önemlidir. Önemlidir. Ancak bize ulaşmayan kapalı kapılar ardındaki toplantılarda dile getirilen çok farklı görüşler var. Çok farklı görüşler var. Herkes, herkes derken yani bu işlerle ilgilenen, yani karar alma seviyesinde olan herkes olan bitenin farkında, risklerin farkında, bu gidişin sürdürülemeyeceğini, yeni bir düzenin kurulması gerektiği ve bu düzenin kurulması için de herkesin biraz daha soğukkanlı olması gerektiği konusunda hemfikirler. Ancak bu kriz bitmeden tabii yeni bir adım atma konusunda herkes isteksiz.
Ee, hem bir yandan e, Musa Bey size geleyim. Az evvel çünkü İran dedik, orası da şöyle de boş kalmasın.
Hı hı.
Bir yandan çünkü hem İran çok konuşuluyor hem de Hizbullah, o yani Lübnan'a yönelik çıkışlar. Geçtiğimiz gün Netanyahu'nun sözleriydi mesela. Ee, Hizbullah eğer savaşa girmek isterse iki bin altı Temmuz Savaşı'nı özleyecek. iki bin altı Temmuz Savaşı e, kim açısından müsbet, kim açısından menfiydi, orası da ayrı bir mevzu belki de ama hayatın hatasını yapacak, onu hayal edemeyeceği bir güçle sakat bırakacağız.
Hı hı.
Bu Hizbullah ve Lübnan için feci olacak, her türlü senaryoya hazırız. Mesela İran'dan gelen açıklamalara baktığımızda onlar biraz daha bölge barut fıçısı gibi, kontrolden çıkarsa çok e, fena bir durum olabilir diye biraz daha itidalli aslında İran'ın söylemlerine baktığımızda.
Hı hı.
Ama Netanyahu'nun söylemlerine bakınca biraz sanki hadi gel der gibi, yani Netanyahu bu işi biraz daha büyütmek ya da bölgeyi gerçekten yakmak gibi bir amacı var gibi görünüyor mu? İran'da girsin, Hizbullah da girsin e, ve bunu neye güvenerek aslında söylüyor? Amerika biraz daha dikkatli belki konuşurken ya da bunu gerçekten istemez.
Aslında iki tarafın da e, karşı tarafın adım atması için bir zorlama içerisinde olduğunu söyleyebiliriz.
Hı.
Yani bu Hizbullah için de geçerli, İsrail için de geçerli. Çünkü şu kesin, savaşı kim başlatırsa sorumlu o olacak. Yani İsrail Lübnan'a saldırmış olacak. Eğer Hizbullah'a yönelik bir Yani tabii şu anda mesela Lübnan topraklarını bombalıyor ama ihtilaflı bölgeler de var.
Evet, evet.
Yine hani Suriye'de yaptığı gibi işte nokta atışı yaparak ben sadece Hizbullah'ı veya Hizbullah'ın işte konuşlanması neyse işte onu vuruyorum diyebiliyor İsrail. E, Ama hala bir devlet olarak bir başka devlete saldırı olarak nitelendirmiyor bunu. Yani orada o dili dikkatli kullanıyorlar. Hatta saldırıları da bence onunla sınırlı tutmaya çalışıyorlar. Aynı şey Hizbullah için de geçerli. Hizbullah da mesela e, İsrail'in, İsrail ordusunun e, işte bu Lübnan sınırındaki bir takım e, işte askeri varlıklarına yönelik saldırı yaptığı zaman bunun cevabi bir saldırı olduğunu söylüyor. Yani işte İsrail bize şey yaptı, atış yaptı, biz de karşılık verdik gibisinden yapıyor bunu.
Hmm.
E, doğrudan mesela tabii tabii yani bir sinir savaşı var orada aslında.
Bir tür mesajlaşma hale gidiyor değil mi? Hı hı hı.
Yani bir yıpratma savaşı var. E, fakat iki taraf da şeyde çok dikkatli. Yani ben İsrail'e savaş açmış olmayacağım ya da İsrail için de geçerli bu. Ben Lübnan'a savaş açmış olmayacağım. Ama aynı anda ikisi de birbirlerini çok şiddetli bir şekilde tehdit ediyorlar. Yani bunun e, daha öncekine benzemeyecek bir e, savaş olacağı, o kadar şiddetli bir savaş olacağı yolunda e, tehdit ediyorlar. Ki yıllardır aslında bu var. E, mesela İsrail'in de e, biz iki bin altıya göre çok geliştik. E, daha çok yeni e, silahlarımız ve sürprizlerimiz var açıklaması da var. Keza Hizbullah tarafının da böyle bir e, şeyi var. Sürekli mesela bizzat Hasan e, Nasrallah'ın dilinden mesela e, ve şeye baktığımız zaman, uluslararası bu işle ilgililerin yorumlarına baktığımız zaman gerçekten de Hizbullah'ın çok güçlenmiş olabileceğini e, söylüyorlar. Bunu varsayıyorlar e, ve Hizbullah çok ilginç bir şekilde bir özgüvenle hareket ediyor. Yani hele bir gelsin bakalım şu İsrail de bir ona bir gününü gösterelim gibisinden de yapıyorlar bunu. Bu sarkastik bir yaklaşım aslında. Yani biraz da tahrik etmeye yönelik bir yaklaşım şeyi İsrail devletini. Kimden de hatırlamıyorum. Yani Savunma Bakanlığı olabilir, ordu olabilir ama bunlardan birinin sözcüsü İsrail'de şunu söylemişti. Hizbullah bizi e, kuzeyde tahrik ediyor ve bizim e, Gazze'ye yönelik konsantrasyonumuzu bozmaya çalışıyor. Yani cepheyi dağıtmaya çalışıyor ama biz bu oyuna, oyun ifadesini de kullanıyoruz. Biz bu oyuna gelmeyeceğiz e, ifadesi var şeyden, İsrail'den. Demek ki İsrail'in e, bu süreci yönetenleri e, böyle bir şeyin farkındalar e, ve böyle bir sorumluluğu almak istemiyorlar. Yani biz saldırdık, sonrasında Hizbullah cevap verdi. Çünkü İsrail'in saldırması durumunda İran meşru bir şekilde, yani ayrı bir devlet ama e, meşru bir şekilde e, cevap verme hakkına, tırnak içinde söylüyorum bunu çünkü uluslararası hukuk açısından baktığımız zaman başka bir devlet e, sahip görecek kendisini.
e, İran. E, aynı şekilde Lübnan ve Hizbullah da cevap verme e, hakkına e, sahip olacaklar. Doğrudan kendilerine yönelik bir saldırı olacak. E, geçtiğimiz günlerde e, Lübnan Genelkurmay Başkanı Güney Cephesi'ni ziyaret etti. Yani onların kendilerince işte evet. tanımladıkları cephe, ordunun işte oradaki e, şeylerini, konuşlanmalarını ziyaret etti. Ki bunu da e, aynı zamanda Meclis Başkanı'yla görüştükten sonra yaptı. Ha bu bir şey midir? E, onlara biraz sakin olun demek için midir? Yoksa aynı zamanda biz de savaşa hazırız demek için midir? Çünkü Lübnan içerisinde bir takım dengeler var. Bunların bir kısmı Hizbullah'la aynı yerde yer alıyor. E, aynı zamanda Hizbullah'la aynı söylemi de kullanıyor. Yani buna Dışişleri Bakanı da dahil e, olmak üzere. E, dolayısıyla onu bilmiyoruz. Ama yine de Lübnan'ın da devlet olarak böyle bir şeye hazır olduğunu görüyoruz. O yüzden e, şey var. Yani herkesin ben dikkatli olduğunu e, düşünüyorum.
Evet.
Yani birbirlerini tahrik ediyorlar ama hiç kimse ilk taşı atan olmak istemiyor. Ee, öyle bir şey var. Fakat e, Abdullahian'ın bir e, açıklamasını gördüm az önce. İran hala şunu söylemeye devam ediyor. Eğer İsrail bu savaşa devam eder ve daha fazla kan dökülür ve daha fazla e, Filistin halkına yönelik bir zarar oluşursa, mealen söylüyorum bunu, e, buna sessiz kalmayacağız. Amerika Birleşik Devletleri de bu işin o kadar kolay olduğunu düşünmesin. Dışarıdan geldiniz, bölgenin e, bir takım e, şeylerine, e, işlerine e, burnunuzu sokmayın.
Hmm.
Aslında e, Çin Başbakanı'nın yapmış olduğu açıklamada da hani bu minvalde bir şey var, bir anlam çıkması gerekiyor.
Böyle yorumlayabiliriz değil mi?
E, bu belki de şey karşılıklı hani bir e, görüşmeyle yapılan açıklamalar bunlar. E, tabii Çin'in e, açıklamasında şey var. İran'ın iç işlerine e, gibi bir vurgu yapılmış.
Evet.
Ama ne olursa olsun e, yani bir, bir tarafta şeylerin safların netleşmeye başladığını da görüyoruz. Yani bu son son bir iki gündür böyle bir durum var. Bir tarafta evet İsrail var, bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri var ve diğer Avrupa ülkeleri her ne kadar işte fiiliyatta yer almasalar da yer almıyorlar gibi görünse de şu anda. Diğer taraftansa bir takım örgütlerin Orta Doğu'da e, hareket halinde olduğunu görüyoruz. Yani tam olarak harekete geçmiş değiller. Amerikan varlıklarına yönelik olarak şeyleri de var. Bir takım tehditleri var ki e, Kuveyt'te mesela dün zannediyorum e, bu bizzat, bizzat Amerikan e, Kuveyt e, Büyükelçiliği'nin açıklaması uyarı yayınladı ve de Kuveyt'teki askeri e, faaliyetlerini azalttıklarını e, açıkladılar. Çünkü Irak'ta bir grup E, tehdit etti. Yani e, size karşı bir saldırı yapacağız diye tehdit etti. Bu tehdit Orta Doğu'da artık Amerikan varlıklarına yönelik olarak her yerde var. Ee, sadece Su, tabii, tabii yani sadece Suriye'de, e, Irak'ta tabii yani e, bir, bir şey var, bir hareketlenme var, e, bir, bir gerginlik hani daha da artıyor.
Suriye'deki üslerin hedef alınmış olması belki. Ya durum odasına gitmelik çok durum olabilir gibi bir hal var yani.
E, ama bu şeye döner mi? Yani devletler arasında bir savaşa döner mi, dönmez mi? Bunu elbette e, yani, yani olur olmaz diye söylemek bence çok da e, şey değil, e, mantıklı değil.
Zaman gösterecek galiba. Olursa ne oluru belki yani düşünmek bile biraz <laughs> kolay değil herhalde.
Yani yani olursa olursa e, yani şöyle şeye baktığımız zaman, yani tarih tarihe baktığımız zaman böyle şeyler yaşanabiliyor. Gayet de normal. Yani şey değil, hani olmasını e, isteriz ya da olumlarız anlamında değil.
İstemek değil. Tabii tabii.
Ama gerçek gerçek e, tarafından bakmamız lazım. Gayet normal yani insanlar arasında savaşın olması, ülkeler arasında savaşın olması. Tarih böyle gidiyor. Yani olacaktır eğer şeyse de. Hani bu çok da e, ah niye savaş oluyor falan diye bakmamak lazım buna.
Ama işte öyle bir durumda ne kim ne kadar hazır, ne kadar...
Ya biraz tamam ben biraz e, Herakleitos bakışı oldu ama e, olsun. Yani böyle yürüyor tarih.
Peki.